Eyyühennas, eyyühennas, eyyühennas. Yıl 571, 12 Rabiülevvel. Bu insan bir kadın. Babadan oğula miras kalan bir mal. Fuhuş anaforunda öğütülen bir meta. Bu insan bir kız çocuğu. Doğumundan utanç duyulan ve diri diri toprağa gömülen. Bu insan bir köle. Parayla alınıp satılan, en ağır işlerde çalıştırılan, en ağır hakaretlere maruz kalan. Bu insan, helvadan yaptığı puta tapınan ve acıkınca açlığını o putu yiyerek gideren, kıran kırana bir düzenin çarkını döndüren. Sırtlanları geçmişti beşer yırtıcılıkta. Dişsiz mi bir insan, onu kardeşleri yerdi. Allah'ın elçisi geldi, Hz Muhammed geldi, İslam geldi, Kur'an geldi, rahmet geldi, en güzel insan geldi. İnsan yeniden geldi. Yeniden insanın elinden tuttu. Kadını kurtardı, kız çocuklarını kurtardı, köleleri kurtardı, insanı kurtardı. Zulüm yok dedi. Taşa puta tapmak yok, kula kulluk yok dedi. İnsanın sömürülmesi yok, işkence yok, kız çocuklarından utanmak yok dedi.
Ölüm yok, öldürmek yok dedi. Kız çocuklarına ölüm asla yok dedi. Kadını aşağılamak yok dedi. Anne dedi, eş dedi, evlat dedi, abla, kardeş, hala, teyze, nine dedi. Bütün güzelliklerle donattı kadını. Haticeler, Ayşeler, Fatmalar, Sümeyyeler, Nesibeler çıkardı kadından. Hayatın içinde bütün izzetiyle var oldu kadın. Evde oldu, işte oldu, ilimde oldu, savaşta oldu. İslam toplumunun sevgi dokusu oldu kadın. İnsana insan dedi kutlu peygamber. Taş değilsin, ot değilsin, börtü böcek değilsin, insansın dedi. Rabbin insanlık izzetiyle donattığı varlıksın dedi. Sana üflendi Rabbani ruh, emaneti sana yükledi Rabbin dedi. Rabbin en güzel yaratılışı layık gördüğü varlıksın dedi. Keremle donattığı, Rabbin mükerrem kıldığı varlıksın dedi. Akıl verdiği Rabbin kalp verdiği varlıksın dedi. Rabbin kelamını sundu kalbine, dimağına, Rabbine yönel dedi. Yönelince onu bulacaksın kalbinde dedi. Yakınlığa, şah damarından daha, daha yakınlığa çağırdı insanı. Allah'a koş diye seslendi insana. Rabbine yaklaş, yaklaş ve güzelleş, yaklaş ve güzelleş dedi. Hilkatte kardeşliği hatırlattı insana. Adem'in çocuklarısınız dedi. Havva'nın çocuklarısınız. Aynı batında büyüdünüz. Evrensel bir kardeşlik ağı ördü böylece. Eyyühennas, eyyühennas diye seslendi dünya hayatına veda ederken. İnsanlığa seslendi. İnsanı çağırdı Halik-i Zülcelal'in ölümsüz mesajına. Birbirinizin hukukunu çiğnemeyin dedi. Kavmi aidiyetini aş dedi. Derinin rengini aş dedi. Arap'ın Arap olmayana üstünlüğü yoktur. Üstünlük ancak takvadadır. İnsanlık değerlerindedir üstünlük, erdemdedir diye seslendi. Kimseyi küçük görme, kimseyi aşağılama, kimseyi ötekileştirme. Her varlıkta güzelliği ara. Her insanda güzelliği inşa et. Yunus oradan aldı o ölmez mısraları. Yaradılanı hoş gör, Yaradan'dan ötürü.
Değil mi ki insan kıldı Yaradan onu? Bak içine, gönlüne, kalbine bak. Orada saklı insan izzetini bul, iman hazinesine ulaş. Kalbini arındır kin ve öfkeden. Kur'an'la yoğurdu o insanoğlunun yüreğini. Rabbani mesajı taşıdı kurak çöllere ve oradan evrensel bir medeniyet çınarı yükseldi. O çınarın öz suyu Kur'an'dır. O çınarın damarlarında Muhammed'in diriliği deveran etmektedir. Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali, Hatice, Fatma, Ayşe, Bilal, Ebu Zer, Muhacir, Ensar, kardeşlik. Bir anıt toplum doğdu kumların arasından. Alınları asırlarca parıldayan. 21. yüzyıl. 21. yüzyıldayız. Nereye bakmalıyız bu çağı anlamak için? İnsan onuruna neresi tanıklık eder bu evrenin? Hangi kıta? Ah Afrika, ah açlık, ah anneler, çocuklar, sinekler, çamurlar, yokluklar, ah atom bombası, kitle imha silahlarının kurbanı insanlık, ah! Ah despotluklar, ölüm tarlaları, ah zulüm anıtları, ah uyuşturucu bataklığı, ah terör, ah gençler, gök ekinin biçilmesi gibi baharı yaşamadan sönen canlar, kadın bedeninin metalaştırılması, ah! Çocuğun dışlandığı cinsel savrulma fırtınası, ah! 21. yüzyıldayız. İnsan ve onur nerede buluşacak bu iki dünya birbiriyle? Eyyühennâs, eyyühennâs, eyyühennâs. Gel ey Muhammed, gel ey insanlığın önderi, gel ey insan onurunun kutlu bayrağını taşıyan Allah elçisi, gel ve tut insanlığın elinden, gel ve dol yüreklerimize, gel ve dol Rabbin ölümsüz mesajıyla.
Kur'an'la dol insanlığın kalbine. Tut ve kaldır insanı. Kalplere dokun ve Kur'an'la aşıla yeniden. Rabbani bir muhabbet taşı yüreklere. Sana hasret insan, ey Allah'ın kutlu elçisi. Sana hasret yüreklerimiz. Gel ve tut insanlığın elinden. Tut elimizden.